Merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Bugün Buğra'yla beraberiz.
Merhabalar.
Sıkı takipçiler hatırlayacaktır. Daha yakın zamanda aslında bir E G çektik. O biraz hardtı, bir de hatchback olaraktı.
Evet.
Seriyi de aslında aşama aşama tamamlıyoruz diyebiliriz. Bugün sedanla beraberiz. Daha aile işi.
Bir sonraki, bir sonraki level kupe.
Aynen o ama bambaşka bir seviye.
Bambaşka.
Takipçiler aslında stok arabaları sevmiyor. Yine aracımız her zamanki gibi stok değil. Karbonlar birazcık aslında ele veriyor. Onun dışında da aslında modifiyeler var. İstersen bir de yakından bir dolaşalım, anlatalım onları.
Peki.
Zaten içinde binince de tedavileri yapacağız. Evet arkadaşlar, aracın isterseniz karbon parçalarıyla başlayalım. Buğra zaten kendisi onları imal ediyor. Bu araçta da diğer araçtaki gibi üç taraf ama kaput komple karbon değil bu sefer galiba, değil mi?
Gene üç parça.
Yoksa kaplama olarak.
Bu sefer üçünü de kaplama yaptık. Evet. Zaten kaplamanın karbon fiberle hiçbir görüntü farkı yok. Aynı, sadece ağırlık farkı var. Ee, evet, kozmetik görüntü.
Kozmetik olarak daha çok bu sefer. Onun dışında araçta bu sefer farlar da göze batıyor.
Denji farlar var. Denji far bayağı E G D C'lerin e, olmazsa olmaz, yani sevilen bir far, tutulan bir far. Türkiye'de çok az var.
Özellikle aydınlatma gücü de daha fazla herhalde.
Mer- evet, mercekli, çok güzel. Ufak bir hava portumuz var şurada.
Buradan direkt filtreye gidiyor zaten, biraz sonra kaputu da açınca görürüz.
Evet. Aynen öyle.
Onun dışında jantlarımız da farklı.
Volk Racing'in C yirmi sekiz olması lazım. Ee, o modeli var. Ayrıyetten bir de kupe aynası var araçta. Onun dışında dışı standart.
Aslında şu parçalarda karbon olmasa tam sleeper olacak.
Evet.
Bir kaputu da açabiliriz istersen.
Hemen. Hazır mıyız?
Asıl olay burada. B on sekiz bizi karşılıyor. Bu sefer ama içi modifiyeli değil. O E M olarak.
Evet, B on sekiz C'nin içerisi bu sefer standart ve bu araba Spec R değil, G S R. Zaten M S'den de anlaşılacağı üzere. Standart yüz seksen beş beygir.
Kapak orijinal.
Ee, kapak orijinal, blok orijinal, her şeyle. Ee, ya bu arabaya çok güzel oturtulmuş bir motor. Zaten klimamız aktif.
Klimamız aktif.
Fabrikasyon gibi duruyor. Her şey yerli yerinde, şıkır şıkır. Güzel bir şey oldu. E, swap.
Onun dışında bir filtremiz var burada emme olarak.
Evet. Headers'ımız var. E, ambiyant sarılı.
Headers'ları bir de siz şeyle kaplamışsınız herhalde.
Evet.
Birazcık ısı yalıtımını da sağlamak.
Isıyı biraz daha dağıtmasın, e, radyatörleri ve klima radyatörünü ısıtmasın diye bu şekilde e, sardık.
Bir de borular birazcık rengarenk içeride.
Hmm. Kırmızı, mavi, evet, su borularımız renkli.
<laughs> Bir tane burada kule gergimiz var.
Evet, virajlarda.
Bizim diğer E G'de var mıydı kule gergisi?
Diğer Ege'de yoktu, hayır. Olması gereken bir şey ama.
Güzel durmuş.
Evet, yedi kilo bir beygir. <laughs>
<laughs>
Virajlara çok işe yarıyor ya kule gergisi. Arabanı kafadan çok güzel tutuyor.
Onun dışında bu araçta bir de frenler ön ve arka disk.
Disk evet. S I'larda standart zaten o.
Hatchback'lerde ama arkalar kampana oluyor.
S I'larda ön arka komple standart. Ee, şey disk ee, bizim kasa E X olduğu için onda kampana.
Arkası kampana.
Evet.
Ama çevirebiliyorsun herhalde onda.
Tabii tabii taşıyıcı komple değiştiriyorsun. V T I komple V T I yapabilirsin. Veya Integra yapabilirsin. Integra V T I hemen hemen aynı ölçüde sana aynı. Ee, önleri e, C R V'nin pompası Megane'ın diskiyle iki yüz seksen iki milime çevirebilirsin.
İstedikten sonra oluyor.
İstedikten sonra tabii. Ya da Prelude'deki gibi Brembo takıp üç yüz yirmi milim disk yapabilirsin. Vesaire vesaire.
Çözüm bol.
Çözüm bol.
Onun dışında yavaştan aracın içine geçelim. Anlatacak konular orada. <laughs>
<laughs> Ya dur, dur bozma.
Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Motorun başında kalmıştık. İstersen aracın orijinal haliyle başlayalım. Yani bu proje başladığında hangi motor vardı ve nereye geldik?
Araç
Orijinal motoru aslında VTEC'siz.
VTEC'siz non-VTEC. Ee, bir altı gene yüz otuz altı beygirlik bir araba.
Yine çok aslında güçsüz bir makine değil o yıla göre hesaplarsak.
Değil değil, o yıllar aslında gayet de tatminkar. yüz otuz altı beygir hızlı ama e, yağ pompası ve yağlaması ile ilgili sıkıntısı olan bir makine. E, kronik sorun evet.
Kronik sorunu birazcık daha fazla var.
Yatak sarması gibi bir kronik sıkıntısı var yani. O da tamamen e, yataktaki yağ boşluğunun açılmamasıyla alakalı bir şey. Zaten birçok S I sahibi de böyle olduktan sonra söküp yerine swap yaptı ya da ne bileyim farklı alternatifler sundu işte arabalarına.
Farklı makineye geçiyorlar.
Farklı makine yaptılar evet.
Şu anki güncel makinemiz yüz seksen beş beygirde.
Evet, G S R makine gene bir Integra'dan çıkma ya da Euro Civic e, bulunmayan Euro Civic o VTEC'lerde e, bir sekiz yüz seksen beş beygir.
Ülkemizde bulunmayan.
Güzel makine
Bunda VTEC var.
var. E, Type R kadar hızlı değil. Type R'ları yüz doksan sekiz beygir. E, aslında aralarında fazla bir fark yok. Emme farkı var. E, egzantrik farkı var. E, piston sıkıştırma farkı var. Onun dışında her şey aynı. Ufak ufak tefek işte değişiklikler.
İnce dokunuşlar farklı.
Evet. Onlar iki yüz beygir yani yüz doksan sekiz beygire tamamlıyor.
Bir sesini de duyurabiliriz istersen. Hayat yine beş bin beş yüzden sonra Kadranımız tabii şu an yüz doksan herhalde.
Evet.
Onun için direkt deviriyoruz.
Evet. J D M e, araçlarda e, genel olarak yüz seksen kadran var. O yüzden o kadranı taktığımız zaman araba daha iyi dönüyormuş gibi. <laughs> Hızlı gidiyormuş gibi çek pampa oluyor yani.
Bir de sarı Type R'daki kadran herhalde değil mi bu?
Evet, evet D C iki Type R kadranı. Ee, benim E G'de yok.
Senin E G'de yoktu bu kadran.
Benim E G'de standart kadran vardı. O yüzden e, bazı arkadaşlar yavaş olduğunu düşünüyordu da. <laughs>
Ama içine verdiği o hissiyat, bir de bunu bir turbo arabayla kıyaslamamak lazım.
Tabii ki atmosferik arabayı, yani bizim onu ve bunu bir turbo arabayla kıyaslamamak.
Helal beygir.
E tabii ki kıyaslamamak lazım.
Bu tarz bir makineyi senin bir konuma getirmek için hangi parçaları takmamız gerekiyor mesela? Ya da mümkün mü öyle bir şey? Üst kapakta oynamalar yapmamız gerekecek herhalde.
Nereden başlasam diye düşünüyorum. Aslında motorun, evet motorun her bir kısmını değiştirmemiz gerekiyor.
Liste biraz uzun.
Kapak sökülüp komple yağ şapka, e, swap, egzantrik. Hatta bu arada egzantrik benim bunun I T R, e, yani Type R'ın egzantriği var benim arabada. Öyle e, ahım şahım bir şey yok. E, yağ şapka, e, swap değişik benim motora göre. Alt sıkıştırması biraz daha farklı. E, şanzımanda buna e, artı olarak kilit var. Bunda kilit yok. O kadar.
Şimdi bunları saydıktan sonra insanlar bayağı bir beygir eklenecek gibi bekliyor ama o kadar aslında atmosferik de eklenmiyor.
Yok yok ya. Atmosferikte bir dünya, bir çanta para harcıyorsun. Gene sonuç olarak on beş yirmi beygir alıyorsun. Turbo gibi değil yani.
Bu bir de aslında tam böyle günlükte kullanabilecek bir araba. Yani buradan çıkıp aynen
Abi baksana şimdi klimamızı açıp böyle nereye gitmek istiyorsun? Antalya'ya mı? Antalya'ya gidelim ve ne bileyim ya <laughs> başka yer, Ankara, İstanbul, nereye gitmek istiyorsan gidebiliriz yani, sıkıntı yok.
basıp gidebiliyoruz. O rahatlığı var yani.
Klim, klimamız aktif, her şeyimiz aktif tabii. Type R koltuklarımız var, e, rahatsız değil. E, izole, izole, ha, izolasyonumuz çok iyi yani, e, içeri ses alma, sunroof kapatsak gayet ses, sessiz bir araba.
Koltuklar zaten bayağı güzel. Kafa rahat.
Yani gündelik tam cadde modu bir araba ya.
Hiç şeye bakma şansın oldu mu? Hatchback ile sedan arasında kilo olarak ne kadar fark ediyor?
Hatchback'in kilosu yanlış hatırlamıyorsam e, dokuz yüz seksen kiloydu. E, bununla onun arasında ya kırk beygir şey, ya kırk kilo ya elli kilo mu ne fark olması lazım ya. Yanlış biliyor da olabilirim. Tam emin değilim o konuda.
Projeciler çünkü arasında genelde hatchback daha çok tercih ediliyor.
Evet.
Sedan'ı çok görmüyoruz.
Aslında sedan yüksek hızlarda daha başarılı. Aerodinamikten dolayı rüzgar böyle akıp geçtiği için yüksek hızlarda sedan veya kupe arabalar çok daha e, hızlı hızlanabiliyor. Çok daha iyi gidebiliyor. Ama tabii o sıfır yüz seksen ya da sıfır iki yüz arası hatchback daha hafif olduğu için, daha fazla öne çıkabildiği için hatchback tercih ediliyor ki klas, klasmanı güzel ama sleeper tabii.
Sedan sleeper duruyor. Yani şu an bir selektör yesek yüz seksen beş beygir olduğunu sadece karbonlardan belki tahmin edilir.
Aynen öyle.
Çünkü egzozumuz da arkada büyük bir egzozumuz yok.
Evet.
O M çıkış.
O E M çıkış.
Yani poliste dert yaşamayacağımız bir e, görünüşe sahipti.
Kondisyondayız.
The karbonlar eklemeden önce.
<laughs>
Karbondan sonra iş değişti tabii ki.
Bir de
Gerçi onu da değiştireceğiz. Ruhsata siyah kırmızı.
çift renk.
Tabii tabii ben bir fatura keseceğim ona. Aracın sahibi e, Ufuk Bey onu e, işletecek şeyde, e, vizede. E, siyah, tabii siyah kırmızı olarak e, ruhsatta yazacak.
Ondan sonra onunla da zaten sorun yaşamayacak.
Herhangi bir sorun olmayacak yani.
Bir de filtrenin orada bir şeyde, tamponda bir girişimiz var oradan.
Evet, filtrenin arkasında bir tane hava duvarı var. E, oradan gelen havayı oraya sıkıştırsın ki temiz hava çeksin diye. Hem motor sıcaklığındaki, şey, motor odasındaki sıcak havayı almasın. Hem de oradan gelen havayı bir basınç yapsın, böyle bir e, balon yapsın, sıkıştırsın diye yapılmış bir şey. Bir level üstü tabii ki bizim arabadaki gibi stack. Önermediğim bir şey çünkü e, açık olduğu için her şeyi alabiliyor içeri.
Su girme riski de var.
Su riski, girme riski, taş girme riski, toz, pislik. E, filtrenin amacı ne? Temiz havayı süzmek. E, tabii bizde stack'te filtre olmadığı için e, ne varsa içeri atıyor.
Filtrelesin. Bir de diğer videoda o siteyi de böyle ilginç bulan arkadaşlar olmuştu. Aslında yurt dışında özellikle drag yarışlarında çok fazlasıyla kullanılan bir sistem o.
E, şöyle söyleyeyim. Bunu soran arkadaşlar aslında bu konuda biraz daha bilgisiz olduğu için soruyorlar eminim. E, iki yüzle giderken birinin e, map sensörünün okuduğu değerle normal bir filtrenin map sensörünün okuduğu değeri karşılaştırsınlar. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklar.
Fark oraya ortaya çıkıyor.
Evet, yani şimdi birader bir tanesinde havayı çekmeye çalışıyor. Bir tanesinde böyle bir e, ağız var ve havayı komple içeri basıyor.
Emiyor oraya.
Evet, yani elini camdan dışarı çıkart ve o basıncı gör. O basıncı direkt ben motorun içine basıyorsun. Abi doğal turbo yapıyor sana. Daha ne istiyorsun? <laughs>
Bir de yurt dışında büyük drag yarışlarında hani yüksek beygirli Honda'larda bile hani kullanılıyor.
Evet.
Sadece ülkemizde değil yani bu sistem.
Hatta biraz daha ileri çıkartılıyor. Yani bunu da bana ee, Akın söyledi. A K N Performans. Akın'la konuşurken daha doğrusu böyle bir şey ortaya çıkarttı. Çıkarttık. Normalde biz arabanın üstüne koyuyoruz. Araba yüksek hızla giderken böyle bir hava bulutunun içerisinde gidiyor. Adamlar onu biraz daha dışarı çıkartıyor ki o hava bulutunun içerisinde kalmasın ki biraz daha temiz havayı bassın içeri.
Emsin oradan.
Evet, daha böyle basınçla girsin diye. E sonuç olarak biz yüksek hızla giderken de mantıken böyle bir evet evet çarpışmayla beraber önümüzde bir, bir katman oluşuyor.
Ne kadar soğuk hava o kadar iyi tabii.
O katmanı da yırtıp öne çıkartıyorlar. Akın'a da buradan selam olsun.
Selamlar Akın buradan. Hazır otoban boşken istiyorsan şöyle düşük altmıştan ya da makineyi kaçta kuruyoruz biz?
iki altmış oluyor genelde.
<laughs>
Tam VTEC'in biraz aşağısı. dört buçuk.
Onun dışında takipçilerin merak ettiği bir nokta, özellikle ülkemizdeki bu yakıt fiyatlarıyla ne kadar yakıyor bu tarz bir proje?
E, şu anki zam artışına göre <laughs> devam hesap makinesiyle hesaplamam lazım.
Litre olarak,
Bilmiyorum ki. Ya çok yakıyor ya. Ya az, az, az yakan bir araba yok ki.
ya litre olarak hesaplarsak
Yani buna, buna stabil binmediğim için net bir şey söyleyemeyeceğim ama bir V T I üzerinden ilerleyelim.
ya şu an bir sıfır Polo bile bir lira yakıyor kilometrede.
V T I ile aynı yakıyordur yani. bir altı, bir sekiz bir şey fark edeceğini sanmıyorum. Bir V T I ile aynı yakıyordur. Litre olarak da vurduğun zaman vallahi yanlış bilgi veririm ya. Ne yalan söyleyeyim, hiç yorum yapmayayım yani. Ama devamlı stabil kullan-, kullanıyorsam tabii ki bakıyorum nasıl yapıyor, nasıl yakar falan ama yakıyor. Gerçi yakmayan araba yok ki. Şu an arkamızdan mesela ne geliyor? Passat.
Olsun.
Passat bile yakıyor abi bugün yani. <laughs> Passat mı? Jetta'ymış bu arada.
Onun dışında şu aleti sorabilir belki arkadaşlar.
Eee
D B N ölçme cihazı.
radar cihazı. <laughs> Polis durdurduğu zaman tabii söylemiyoruz. D B N cihazı aslında tamamen keyfi olarak alınmış bir şey.
Bu arabayla biz böyle süre almak için yani çıkılan öyle kasan bir araba değil yani.
Abi arabanın, arabanın sahibi tamamen tam olarak bu arabayı keyfine göre yaptığı için bunu da yani arabamızın hızı ne, nasıl bir şey, hayır nasıl bir, bir iddiası yok, nasıl nerelerdeyiz onu görmek için e, almıştı.
Herhangi bir iddiası yok yani.
E, bazen tabii kullanıyor. Belki toplasan en fazla iki üç defa kullanmıştır.
G P S üzerinden arabanın yüz iki yüz mü, sıfır yüz mü o tarz şeyleri ölçebiliyorsun onunla.
Tabii tabii G P S, G P S üzeri. Evet öyle yüz iki yüz ara hızlanma yetmiş yüz yetmiş vesaire. Ve bu arada e, yurt dışında bunun tam tersini yapıyorlar. Kaç saniyede durabildiğini de ölçüyorlar. Türkiye'de mesela öyle bir şey yok.
Fren önemsiz.
Tabii kimin freni daha iyi? Hadi bakalım iki yüzden çat diye nasıl duracaksın? Abi adamlar e, fren testi yapıyorlar şeyde G P S'te. Biz de standart frenle devam ediyoruz hala. yüz kırk iki milim.
Gerçi bu arabada da ikisi dördü de disk.
Evet normal bir tabii tabii E X'lere göre, normal benim arabanın kasasına göre, E X kasaya göre tabii daha başarılı.
Hatchback'lerde genelde şey oluyor. Solda A F R'miz var zaten.
Abi o bizim olmazsa olmaz bir şeyimiz ya. Onsuz, on, onsuz yola çıkılmaz yani.
Nabzını ölçüyoruz. <laughs>
O bozuk, onun sensörü bozukken mesela ben ben değilim. Ne olacak? Bir şey olacak mı? Evde devam dinliyorum böyle arabayı. A F R saati önemli. Hava yakıt karışımını ölçen cihaz. Bilen herkese sorar. Bu ne? Çünkü gaza bastınca hiçbir zaman değer artmıyor. Gazı bıraktığın zaman üç çizgi oluyor. Dip oturduğun zaman işte on iki on üçlerde falan insanlar anlayamıyor bunun ne olduğunu. O yakıtla hava karışımını ölçen bir cihaz diye direkt eğitimini veriyoruz.
Boost göstergesi olarak da insanlar genelde böyle bilmeyenler özellikle
Bunda şey var, çok fazla var. Boost var, yağ basıncı var, yağ sıcaklığı var. I M'in ee, birçok şey var ya.
geniş şey aletleri.
Evet, evet.
Şu an beyin olarak ne kullanıyoruz araçta? Kendi beyni mi var yoksa farklı bir beyin uyarladık mı projede?
Esasında motorun kendi beyni var. Ya P yirmi sekiz, P yetmiş iki zaten Bu arabalar için ya da V T'ler için çiplenebilir beyin olarak kullandığımız beyinler.
Standalone bir beyin değil şu an.
Değil değil, standalone değil. Yazılabilir online bir beyin değil. Aslında Neptün'ü var da henüz yazılmadı. Emrecan abi onu halledecek müsait bir zamanda. Biz müsait olamadık aslında, onluk bir şey değil.
Hı hı.
Gene Emrecan Timurçin o yapacak.
Selamlar ona buradan.
Ee, <laughs> aynen. Ee, şu an çip var. Ee, EPROM var. Onun sayesinde launch control yapıyoruz. Devir kesicimiz biraz daha fazla. A F R'miz ona göre ayarlı.
Şu an tahmini kaç devir çeviriyoruz? Gerçi videoda o kadar zorlamadık kesiciye kadar.
Valla hmm, sekiz bin küsur olması lazım. Tam emin değilim ama sekiz bin küsürlerde kesiciye giriyor diye biliyorum. Tam emin değilim, hatırlamıyorum.
beş bin beş yüzde zaten VTEC açılıyor.
Çünkü çok oldu. Çok oldu bu arabayla ilgileneli, bu arabayı alalı. Ben askerden önce falan almıştık galiba bu arabayı ya. Yıllardır bizde yani bu araba.
Viteslerde aslında kütür kütür
Vitesler kütür kütür S seksen şanzıman var ve short shifter var. Vites aralıkları ya tıkır tıkır.
kısa bayağı.
Tabii çok çok kısa ya. Ha, bu araba güzel aslında. Yani tam binilecek bir araba. Kol dayaması var standart donanımına. Normalde Türkiye'de çok az bulunuyor. Bu kol dayamadır. İşte sunroof, klima. Şu Ferio versiyonlarına çıkıyor.
Şu bölüm.
Evet, o bölüm. Yanlış hatırlamıyorum. Galiba Ferio'ydu. Evet. Arkada şey var. Perde var. Ne?
Doluluk olarak da o zamanın doluluğuna göre bayağı dolu bir araba aslında.
Evet, dolu bir araba. O perde ne zaman ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. B M W'lerde de var ya, hatta tuşlu yapmışlar böyle aç kapa.
<laughs> Makam perdesi ve bundan sonra zaten bir E G daha çekeceğiz.
Evet.
O
Bundan sonra bir E G K yirmi dört çekeriz. Bir tane de E K K yirmi çekeriz. Onlar da sırada, onlar da karbon tabii. <laughs> E G gene böyle komple üç parça.
karbon serisine devam ediyoruz.
Karbon serisi devam. Karbon E G'ler.
<laughs> Yine seninle de iletişime geçmek isteyenler sana da ulaşabilir bu karbon işiyle ilgili.
Tabii ka- karbon fiber veya karbon kaplama, kaplama derken folyo veya sulu kaplama değil.
Instagram üzerinden. Mevcut parçayı zaten gerçek karbonla tekrar
Evet, gerçek karbonla karbonu kalıp yerine malzemenin üzerine işliyoruz. O da görüntü karşıdan baktığın zaman birebir aynısı. Yani bu arabanın karşıdan bakıldığı zaman kimse bunun kaplama olduğunu söyleyemez. Ancak kaldırdığı zaman, ağırlığa bakıldığı zaman anlaşılır. Zaten müşteri geldiği zaman birisi X bir arabanın kaputunu istiyor mesela. Soruyorum. Amaç hafiflik mi, görsellik mi?
Hı?
Görsellik. O zaman kaplama yapalım. Çünkü hafiflik olduğu zaman bu sefer kalıp almam gerekiyor. Kalıp, maliyet ve zaman.
Maliyet yönünden de müşteriyi zorluyor.
Kalıp alıyoruz, ürünü çıkartıyoruz. Ee, adam kaputunu söküyor, bizim yaptığımız takıyor. Daha güzel bir şey aslında ama e, hem zamansal hem de finansal olarak, çünkü maliyetli bir şey abi. Yani Karbon çok pahalı. E, epoksi ve çenelerimiz çok pahalı. Kullandığımız ekipmanlar çok pahalı.
Kalıbı bir de o şey için yapıyorsun özel.
Tabii o kalıbı onun için yapıyorum. Yani bir hafta sırf o kaput için kalıp uğraşıyorum. Ondan sonra ürün çıkartıyorum. Ee,
Tabii custom bir işçilik olunca farklı detaylarda kaputa ekleyebiliyor.
tabii ki. F-, F K'larda genelde bu dediğin oluyor.
Giriş hava,
E, çünkü F K'cılar çok fazla talep ediyor karbon kaputa. Önce bir Tegiwa tarzı yaptık. Sonra onu değiştirip biraz daha böyle büyük kanallı Hattori Hanzo diye ismini koyduğumuz bir kaput modeli var. Onu e, yaptık. Geniş kanallı.
İçerideki sıcak hava tahliye olsun diyor.
Sıcak hava tahliye olsun, motor daha iyi soğusun. Çünkü turbo araba e, E G T ile ilgili problem olan bir makinedir. O yüzden daha serin, evet daha iyi her zaman için.
Serin yürümesi hep artı. Umarım takipçilerin hoşuna gitmiştir. Konu Honda olunca yine her seferinde eğlenmeye hazır bir araba. Özellikle VTEC gelince.
Evet.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.